Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu kısa videomuzda ben bağlama telleyeceğim arkadaşlar. Bir tane kısa bağlamamız var, onun tellerini takacağız. Hangi numaralı tel hangi nereye takılacak onları göstereceğiz arkadaşlar. Kısa sap bağlamalarımıza 18-28 numaralı teller takacağız arkadaşlar. Öncelikle iki tane alt tellerimize iki tane 18 numaralı tel takacağız. Tellerimizi makara telimizden kestik. En ince tellerimiz olan 18 numaraları iki tane alta takacağız arkadaşlar. Telimizin fazlalığını da kestikten sonra yine burgumuza telimizi kıvırmadan boşluğunu alıp takıyoruz arkadaşlar. Yine diğer ince telimizi de hemen yanına alt ince tellerimizi tamamladık. İki tane 18 numara telimizi alt tellere taktık arkadaşlar. Yine ince tellerimizin yanına hemen ince bam telimiz var arkadaşlar. İki tane 18'in yanına hemen ince bam teli takıyoruz. Üstten takıp yine çengel yapacağız. Telimizin fazlalığını çengelden geçirip yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, alttaki 3 telimizi takmış olduk. 2 tane 18 ve ince bam teli. Şimdi hemen orta tele geçeceğiz. 2 tane 28'lik tel takacağız arkadaşlar. 2 tane 28'lik telimizi de yine makaramızdan kesip 28 numara tellerimizi de yine ortaya takıyoruz. İkinci 28 numara telimizi de ortaya takıyoruz arkadaşlar. Orta tellerimizi de tamamlamış olduk. Evet, 6. telimiz de 0.20 oluyor arkadaşlar. Normalde takım tel aldığınız zaman dışarıdan set halinde onların içerisinden 3 tane 18'lik tel çıkıyor arkadaşlar. Mecburen üstte de 18 numara tel takmak zorunda kalacaksınız. Ama böyle üst bam telinin yanına, üst bam telinin yanına 20'lik tel takarsanız ses kalitesi biraz daha güzel olur. Evet, 6. telimizi de taktık 0.20 olarak. Evet, en son telimiz 7 numara telimizde kalın bam teli. Kalın bam telini takarken arkadaşlar uç kısmını birazcık üzerindeki sargıyı soyarsanız daha rahat takacaksınız. Yine üstten takıyoruz. Çengelleri yaparken elinize batırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Evet. 7. telimizi de taktık. Evet, kısa bağlamamızın telleme işlemi bitti arkadaşlar. Ben yine kısacık ne yaptığımızı anlatayım. Bağlamamıza alt iki taneye 0.18 taktık. Hemen yanına ince bam teli taktık arkadaşlar. Orta tellerimiz 0.28 ve üst bam telinin yanına hemen 0.20 taktık. Yine kalın bam telimiz var. Tabii ki bu tel numaraları isteğe göre değişebilir. Çekeceğiniz seslere göre kalınlaştırabilir ve inceltebilirsiniz tel numaralarını arkadaşlar. Yine aynı işlemde uzun sap olarak düşünürsek bağlamamızı altlarımıza 2 tane 0.20 ince bam teli, ortaya 0.30. Yine üstte de 0.20 takabilirsiniz. Yanına yine kalın bam teli takacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yine isteğe göre tel kalınlıkları değişebiliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kısa bağlamamızı telledik. Tel numaralarımıza değindik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Cümleten iyi günler diliyorum.